Gelsin gençler. Şöyle buyurun arkadaşlar. Gelin yakın olun. Gelin şöyle. Bizim sadece ve sadece diğer kamu görevlileri gibi bir kamu görevlisi olduğumuzu, tek farkımızın seçilerek oraya gelmiş olmamızı ama özünde onlardan hiçbir farkımızın olmadığını, vatandaşa yardımcı olmak için burada olduğumuzu söyledim. Niye insanlar çakar kullanıyorlar? Sizin paranızla kullanıyorlar. Niye bu kadar çok korumalarla geziyor, konvoylarla geziyorlar? Gençler size düşüyor. Bizim paramızı niye harcıyorsunuz diye mutlaka sormanız lazım. Çünkü o gösterişli işlerin birçoğu bilin ki sizin cebinizden çıkıyor.